Sevgili öğrenciler, bir metni dinlerken veya izlerken uymamız gereken kurallar nelerdir? Hatırlayalım. Dinleme, izleme kuralları. Dinleme ya da izleme yapacağınız ortamın uygunluğunu gözden geçiriniz. Dinleme ya da izlemeye başlamadan önce dik oturunuz. Dinleme ya da izleme esnasında sessiz olunuz. Metni dikkatli bir şekilde dinleyiniz ya da izleyiniz. Dinleme ya da izleme esnasında konuşmaya dahil olmak için uygun zamanda söz alınız. Hazırsak haydi başlayalım.
Cumhuriyet özgürlüktür. İçimizde var bir neşe. Yurdumuzun dört bir yanı bayram çünkü bak güneşe. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Benim ülkem şenlik bugün, her yerinde bayram bugün. Sen de bize gel istersen, Cumhuriyet demek bugün. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.